Arkadaşlar merhaba. Küçük bir uzay seyahati için Hicabi Hoca yanımızda. Uzaya gideceğiz. Nerelere gideceğiz?
Yıldızları anlatacağız. Daha sonra bulutsulardan bahsedeceğiz ve takım yıldızlarından bahsedeceğiz Mustafa.
Hepsi bu kadar mı?
Hepsi bu kadar ama aslında çok büyük bir konu, çok merak uyandıran bir konu. Ucu bucağı yok aslında.
Ucu bucağı yok.
Aynen.
Arkadaşlar ben şimdi konuyu önce yine birazcık hazırlanıp geldim. Hicabi Hoca şimdi arda arda sorular geliyor. Önce küçük ayı nedir?
Küçük ayı bir takım yıldızı Mustafa Hocam.
Yani onu gördüm orada. Küçük ayı takım yıldızı.
Takım yıldızı.
Koskoca takım yıldızına verdiğiniz isim küçük ayı mı?
Küçük ayı sadece benzetildiği için o isim verilmiş.
Büyük ayı?
Büyük ayı da bir takım yıldızı.
Ayılarla sorununuz ne?
Ayılarla herhangi bir sorunumuz yok ama onlara benziyorlar birleştirdiğin zaman.
Arkadaşlar fencilerin ayılarla bir sorunu var. Koskoca takım yıldızına küçük dedi. O yüzden küçük ayı dedi. Büyüğü de büyük müydü?
Arkadaşlar ayılarla hiçbir sorunumuz yok. Bütün canlıları çok seviyoruz fen bilimleri olarak. Mustafa Hoca'ya şey yapmayın.
Kamu spotu gibi oldu arkadaşlar bu.
<laughs> Kamu spotu gibi oldu.
Yani sen düşün bak, koskoca bir takım yıldızısın. İçerisinde böyle yıldızlar var falan. Işık hızıyla ölçülen mesafeler var böyle.
Işık yılıyla.
Işık yılıyla böyle devasa bir yapı. Dünyada bir tane fenci çıkıyor, isim koyuyor. Ha bunun adı küçük ayı olsun. Ha şunun da ayı, yani adı büyük ayı olsun.
Ama sadece onlar değil. Yılan da var. Köpek de var.
Küçük yılan var mı?
Sadece yılan olarak isimlendirilmiş.
Küçük köpek var mı?
Küçük köpek yok.
Yok arkadaşlar, ya ayıyla bir sorun var ya takım yıldızıyla ilgili bir sorun var. Ben daha çözemedim. Şimdi yayından sonra ben soracağım.
İkisini de seviyoruz arkadaşlar.
Sorun nedir ayıyla ilgili sorun.
Onu halledeceğiz Mustafa seninle.
Başka ne var mesela takım yıldızı?
Takım yıldızı bu burçlar da aslında birer takım yıldızı. Burcun ne senin?
Geyik.
Geyik. Seninki takım yıldızı değil o zaman.
Değil, değil mi?
<laughs> Değil, geyik yapmayalım.
Arkadaşlar en güzel burç geyik burcu. Tavsiye ederim. Siz de geyik burcu olun. Başlayalım mı?
Başlayalım Mustafa. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi sizlere 7. sınıflarda 1. ünitenin ikinci başlığı olan gök cisimlerinden bahsedeceğim. Bakalım konumuzda neler var. Arkadaşlar, öncelikle bulutsulardan bahsedeceğim. Daha sonra yıldızları anlatacağım ve son olarak galaksilere değineceğiz ve örnek sorular çözerek başlığımızı tamamlayacağız. Hazırsanız başlayalım. İnsanoğlu çok eskiden beri gökyüzünü hep merak etmiştir ve gökyüzünü hep incelemiştir. Gökyüzünde gördüklerini mağara duvarlarına, taşlara resimler çizerek tasvir etmişlerdir. Başlangıçta ay ve güneşi gözlemlemişlerdir. Daha sonra ise teknolojik aletler gelişmiş ve bu teknolojik aletler sayesinde gezegenleri, bulutsuları ve yıldızları gözlemleyerek onlarla ilgili bilgi sahibi olmuştur. Şimdi arkadaşlar demiştik ki bulutsulardan bahsedeceğiz.
Bulutsu nedir? Önce onu bir tanımlayalım. Arkadaşlar, bulutsu dediğimiz yıldızlar arası boşluklarda yer alan ve bulutu andıran yapılardır. Aslında bulutsular için şu ifadeyi kullanabiliriz. Bulutsular yıldızların doğum evleri gibidir. Yani yıldızlar bulutsulardan oluşur. Peki bu bulutsuların içerisinde neler var? Arkadaşlar, bulutsuların içerisinde hidrojen gazı var, toz var ve diğer materyaller var. Daha sonra bunlar değişim geçiriyor. İlerleyen süreçte de bunları anlatacağız ve yıldızları meydana getiriyor. Şimdi bulutsudan bahsettik. Diğer adı da nebuladır. Peki bu bulutsular neler? Birkaç tane örnek verelim. Birincisi atbaşı bulutsusu. Arkadaşlar, atbaşı bulutsusu dediğimiz karanlık bir bulutsudur. Ne demektir karanlık bulutsu? Karanlık bulutsu dediğimiz içerisinde yer alan genç yıldızlar sayesinde görünür hale gelen bulutsu demektir. Ve atbaşı bulutsusu bize yaklaşık 1500 ışık yılı uzaklıktadır. Belki ışık yılı kavramını daha önce duymamış olabilirsiniz ama ilerleyen süreçte anlatacağız. Dikkatle dinlemeye devam edin. Bir diğer bulutsumuz Tarantula bulutsusu. Arkadaşlar, Tarantula bulutsusu şu ana kadar keşfedilen en büyük bulutsudur. Ve Tarantula bulutsusu parlak bulutsulara örnek verilebilir. Yani yapısındaki yıldızlar sayesinde rahatlıkla görülebilir. Bir diğer bulutsumuz ise Orion bulutsusu. Arkadaşlar, Orion bulutsusu da aynı Tarantula bulutsusu gibi parlak bir bulutsudur. Ve Orion bulutsusunun özelliği sorularda karşımıza çıkar. Dünyaya en yakın bulutsu olmasıdır. Bir diğer bulutsumuz ise Kelebek bulutsusu. Kelebek bulutsusu da aynı Orion bulutsusu gibi parlak bulutsulara örnek verilebilir. Bulutsulardan bahsettik. Hadi şimdi geçelim yıldızlara. Arkadaşlar, köylerimize, kasabalarımıza gittiğimizde gökyüzünü mutlaka gözlemlemişsinizdir. Gökyüzünde parlak bölgeler vardır, bir de karanlık bölgeler vardır. Parlak bölgeler yıldızlardır ve onlar yaydıkları ışıklar sayesinde görünür hale gelir. Peki karanlık bölgeler gerçekten karanlık mıdır? Arkadaşlar, karanlık bölgeler aslında boş değildir. Orada da yine gaz ve toz bulutları vardır. Ama bu maddeler yıldızlardan gelen ışığı engellediği için biz bunları karanlık olarak görmekteyiz. Ve bu bölgelerde milyonlarca güneşin kütlesi kadar gaz ve toz bulutu vardır. İşte bu gaz ve toz bulutları bir araya gelir, bulutsuları oluşturur. Daha sonra bulutsular belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra çöker. İçine doğru çöktükten sonra bunlar ön yıldız denilen yapıyı oluşturur. Ve bu ön yıldızın merkezinde çekirdeğinde tepkimeler meydana gelir. Isı ve ışık yaymaya başlar. İşte ısı ve ışık yayarak artık yeni bir yıldız oluşmuş olur. Peki yıldızı biz nasıl tanımlayacağız? Kısaca şöyle tanımlayabiliriz. Yıldızlar doğal ısı ve ışık kaynağı olan küresel şekilli cisimlerdir.
Hadi yıldızların özelliklerine bir bakalım. Birincisi doğal ısı ve ışık kaynağıdır. Biraz önce bahsettik. Merkezinde, çekirdeğinde meydana gelen olaylar sonucunda ısı ve ışık açığa çıkarırlar ve bu sayede görünür hale gelirler. Bir diğer özelliği ise dünyadan bakıldığında ışıkları titreşimli görülür. Yıldızların ışığının titreşimli görülmesinin sebebi ise birincisi dünyadan çok uzak olmaları, ikincisi de ışınları dünyanın atmosferine girdiğinde değişime uğrar. Bu nedenle yıldızların ışıklarını biz titreşimli olarak görürüz. Bir diğer özelliği ise canlılar gibi doğar, büyür ve ölürler. Yıldızların doğumundan bahsetmiştik. Dedik ki bulutsular çökecek, daha sonra merkezinde, çekirdeğinde tepkimeler meydana gelecek ve bu sayede ısı ve ışık açığa çıkarmaya başlayacak. Yıldızların doğumu. Daha sonra yıldızlar büyür ve merkezindeki reaksiyonlar bittikten sonra artık yıldızımız ölmüş duruma gelir. Bir diğer özellik ise hem kendi eksenleri etrafında dönme hareketi yapar hem de galaksiler etrafında dolanma hareketi yapar. Hatırlayın, geçmiş yıllarda öğrenmiştiniz. Güneşi anlatmıştık sizlere. Güneş ne yapıyordu? Kendi ekseni etrafında bir dönme hareketi yapıyordu. Ve Güneş de içerisinde bulunduğu galaksinin etrafında da ayrıca dolanma hareketi yapmakta. Bir diğer özelliği ise tekli halde veya takım halinde bulunabilirler. Takım yıldızlarından bahsedeceğiz biraz sonra. Bir arada bulunan yıldız grupları, bunları zaten ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Ve son olarak sıcaklıklarına göre farklı renklerde gözlenebilirler. Bazı yıldızlar mavi, bazı yıldızlar sarı, bazı yıldızlar kırmızı renkte görülebilir. Bunun da sebebini hemen anlatıyoruz. Dikkatlice dinlemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, yıldızların renklerinin sıcaklıklarına göre farklı olabileceğini söylemiştik. Hadi buna şöyle ayrıntılı olarak bakalım. Şimdi arkadaşlar, en sıcak yıldızlar mavi beyaz renkte görülür. Sıcaklığı biraz daha az olan yıldızlar sarı renkte görülürken sıcaklığı en az olan yıldızlar da kırmızı renkte görülmektedir. Görselimizde de görüyorsunuz arkadaşlar. Mavi renkli bir yıldız. Dolayısıyla bunun sıcaklığı en fazla. Daha sonra sarı renkli yıldızımız var. Sıcaklığı daha az ve kırmızı renkli yıldızımız var. Sıcaklığı en az olan yıldız. Şimdi güneşe gelelim. Güneş dünyaya en yakın yıldız ve gökyüzüne baktığımızda biz güneşi hangi renkte görüyoruz? Sarı renkte görüyoruz. Dolayısıyla güneş için şu ifadeyi kullanabiliriz. Orta sıcaklıktaki bir yıldızdır. Bilgilerimizi şöyle bir tazeleyelim. Güneşin yüzeyindeki sıcaklık yaklaşık 6000 derece Celsius idi. Merkezindeki sıcaklık 15 milyon derece Celsius idi. Ve orta sıcaklıkta bir yıldız. Dolayısıyla bundan daha sıcak olan yıldızlar da vardır. Daha soğuk olan yıldızlar da vardır. Arkadaşlar, yıldızlar için şöyle bir ifade kullanmıştık. Yıldızlar doğar, büyür ve ölür.
Dolayısıyla yıldızların da bir yaşam döngüsü vardır. Ama yıldızların yaşam döngüsü kütlesine bağlı olarak değişir. Büyük kütleli yıldızların yaşam döngüsü farklıdır. Küçük kütleli yıldızların yaşam döngüsü farklıdır. Peki biz büyük kütleli ya da küçük kütleli diye nasıl ayıracağız? Kütlesi güneşin kütlesinden büyük olan yıldızlar büyük kütleli yıldız olarak adlandırılır. Güneşin kütlesinden küçük olanlar da küçük kütleli yıldız olarak adlandırılır. Şimdi bu yıldızların yaşam döngülerine bir göz atalım. Tabii öncelikle büyük kütleli bir yıldızın yaşam döngüsüne bakacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ister büyük kütleli olsun, ister küçük kütleli olsun, bütün yıldızların yaşam döngüsü bulutsu ile başlar. Buna dikkat ediyoruz. Zaten bulutsular için ne demiştik? Yıldızların doğum evleri gibidir. Yani yıldızlar bulutsular içerisinde oluşur. Her ikisinde de bulutsu olacak. Daha sonra bu bulutsu belli bir kütleye eriştikten sonra çökecek ve daha sonra ilk yıldızı ön yıldızı oluşturacak ve merkezinde meydana gelen olaylar sonucunda ısı ve ışık yaymaya başlayacak. Yani artık yıldız oluşmaya başlayacak ve büyük kütleli yıldızımız meydana gelecek. Ve büyük kütleli yıldızımız ısı ve ışık yaya yaya kırmızı üst dev haline gelecek. Buradaki üst kelimesine dikkat edin arkadaşlar. Biraz sonra küçük kütleli yıldızlarla karşılaştıracağız. Bize kolaylık sağlayacak. Kırmızı üst dev haline gelecek. Ve sonunda büyük kütleli yıldızın artık merkezinde tepkimeler meydana gelemeyecek, olaylar meydana gelemeyecek, ısı ve ışık yayamayacak ve artık büyük kütleli yıldızımız bir patlama geçirecek. İşte bu patlamaya da süpernova patlaması diyoruz. Peki süpernova patlamasından sonra eğer büyük kütleli bir yıldızdan bahsediyorsak süpernova patlamasından sonra ya nötron yıldızı oluşacaktır ya da kara delik oluşacaktır. Kara delikleri mutlaka duymuşsunuzdur. Çok ilgi çekicidir ve üzerinde sürekli olarak araştırmalar yapılmaktadır. Arkadaşlar, kara delik dediğimiz kütle çekim kuvveti çok çok büyük olan uzay parçalarıdır. Bütün cisimleri kendisine doğru çeker. Hatta ışığı bile kendisine doğru çeker ve bunları yutar. Kara delikleri de bu şekilde açıklayabiliriz. Şimdi geçelim küçük kütleli bir yıldızın yaşam döngüsüne. Biraz önce bahsetmiştik. İster büyük kütleli yıldız olsun, ister küçük kütleli yıldız olsun, yaşam döngüsü bulutsu yani nebula ile başlıyor. Ve aynı şekilde çekim kuvveti etkisiyle çöküyor. Çekirdeğinde reaksiyonlar meydana geliyor. Isı ve ışık yaymaya başlıyor ve küçük kütleli yıldızımız oluşuyor. Daha sonra bu küçük kütleli yıldızımız kırmızı dev haline geliyor. Dikkat edin, büyük kütleli yıldızda ne demiştik? Kırmızı üst dev meydana geliyor. Küçük kütleli yıldızda ise kırmızı dev meydana geliyor.
Ve arkadaşlar küçük kütleli bir yıldızın yaşam döngüsü gezegenimsi bulutsu evresiyle sona eriyor. Yani artık ısı ve ışık yayamıyor ve ömrünü tamamlamış oluyor. Geriye ise demir ve karbondan oluşan beyaz cüce kalıyor ve küçük kütleli yıldızın yaşam döngüsü bu şekilde son buluyor. Evet arkadaşlar, bulut sulardan bahsederken ışık yılından bahsetmiştik ve biraz sonra anlatacağız demiştik. Şimdi oraya geldik. Işık yılı dediğimiz bir mesafe ölçüsü birimidir. Işık yılı deyince sanki zaman ölçüsüymüş gibi algılanabilir. Hayır arkadaşlar, bir zaman ölçüsü değil, mesafe ölçüsüdür. Işık boşlukta bir saniyede tam 300.000 kilometre yol alır. Ve ışığın bu hızla bir yılda aldığı mesafeye bir ışık yılı adı verilir ve bu da yaklaşık 10 trilyon kilometredir. Çok büyük bir sayı. Bu nedenle uzaydaki gök cisimleri arasındaki mesafelerden bahsedilirken kilometre değil ışık yılı kullanılır. Ve dikkat edin arkadaşlar, bir görselimiz var. Güneş ile Proxima arasındaki mesafe 4.2 ışık yılı olarak verilmiş. 4.2 ışık yılı demek kolay bir anlatım. Ama bunun yerine aslında şunu da kullanabilirdik. Yaklaşık olarak 40 trilyon kilometre. Bunu söylemek, ifade etmek zor olduğu için uzaydaki gök cisimleri arasındaki mesafeyi anlatırken ışık yılı birimi kullanılmaktadır. Ve geldik takım yıldızlarına. Yıldızların özelliklerinden bahsederken şöyle bir ifade kullanmıştık. Yıldızlar tekli halde ya da takım halinde bulunabilir. İşte arkadaşlar, takım yıldızı dediğimiz gökyüzüne bakıldığında bir aradaymış gibi görünen yıldızlara takım yıldızları adı verilmektedir. Bu takım yıldızları bir aradaymış gibi görünmesine rağmen aslında takım yıldızlarını oluşturan yıldızlar arasındaki mesafeler çok ama çok fazladır. Ama biz gözlemlediğimizde sanki onları bir aradaymış gibi görmekteyiz. Takım yıldızlarındaki yıldızlar hayali çizgilerle birleştirilmiştir. Daha sonra bunlar bitkilere, hayvanlara, bazı nesnelere benzetilmiştir ve isimlendirilirken bu benzetmelerden yararlanılmıştır. Şöyle görselimize bir bakalım. Örneğin büyük ayı takım yıldızı, büyük köpek takım yıldızı, boğa takım yıldızı, yılan takım yıldızı, küçük ayı takım yıldızı, kartal takım yıldızını görmekteyiz. Ve buradaki yıldızlar hayali çizgilerle birleştiriliyor ve benzetildiği nesneye göre ne yapılıyor bu takım yıldızlarına? İsimler veriliyor. Bunları şöyle biraz daha incelediğimizde takım yıldızlarındaki yıldızların sayıları birbirlerinden ne olabilir arkadaşlar? Farklı olabilir. Ve tekrar edelim. Takım yıldızlarındaki yıldızlar arasındaki mesafeler çok ama çok fazladır.
Bir şunu ifade etmek lazım. Günlük hayatta sıklıkla duyduğumuz burç isimleri vardır. Terazi, yengeç, ikizler, kova, balık gibi. Bunlar da aslında birer takım yıldızı ismidir. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Ve şimdi geldik galaksilere. Arkadaşlar, galaksi dediğimiz gaz ve toz bulutlarından, milyarlarca yıldızdan ve yıldızlar arasındaki gök cisimlerinden oluşan büyük sistemlerdir. Ve tipik bir galaksiyi şöyle düşündüğümüzde yaklaşık 10 milyondan 10 trilyona kadar yıldız içerebilir. Buradan şu yoruma ulaşabiliriz. Galaksiler aslında çok ama çok büyük sistemlerdir. Ve galaksiler şekillerine göre isimlendirilir. Yine görselimize baktığımızda galaksiler eliptik olabilir, düzensiz şekilli olabilir, sarmal olabilir ya da çubuklu sarmal olabilir. Şekillerine göre galaksiler isimlendiriliyor. Peki hangi galaksiler hangilerine örnektir? Bir de ona bakalım. Örneğin dünyamızın da içerisinde bulunduğu Samanyolu galaksisi. Görselimizi incelediğinizde de göreceksiniz arkadaşlar. Samanyolu galaksisi çubuklu sarmal yapıdadır. Ve Samanyolu galaksisine en yakın galaksi olan Andromeda galaksisi ise sarmal galaksiye örnek olarak karşımıza çıkmaktadır. Artık konumuzun son kısmına geliyoruz. Bu kısımda da uzay ve evren kavramlarını açıklamaya çalışacağız. Arkadaşlar, evren dediğimiz galaksileri, bulutları, dünyamızı, yıldızları, yıldızlar arasındaki maddeleri, yani hepsini kapsayan sonsuz boşluktur. Evreni bu şekilde tanımlıyoruz. Peki uzay nedir? Arkadaşlar, uzay dediğimiz ise dünya dışında kalan evren parçası. Yani evrenden dünyayı çıkarttığınız zaman geriye ne kalıyor? Uzay kalıyor. O zaman hangisi daha büyük? Tabii ki evren uzaydan daha büyüktür diyoruz. Peki dünyamız evrende nerede? Arkadaşlar, dünyamız evrende Samanyolu galaksisinin avcı kolunda bulunan Güneş sisteminde yer almaktadır. O zaman büyükten küçüğe doğru şöyle sıralayabiliriz. Evren, uzay, Samanyolu galaksisi, avcı kolu, Güneş sistemi ve dünya şeklinde sıralamayı yapabiliriz. Evet arkadaşlar, konu anlatımımız bitti. Şimdi sıra geldi anlattığımız kısımla ilgili birkaç tane soru çözmeye. Bakalım sorumuza. Yukarıda büyük kütleli bir yıldızın yaşam evreleri şematik olarak gösterilmiştir. Buna göre küçük kütleli bir yıldızın yaşam evrelerini şematik olarak göstermek isteyen bir öğrencinin yukarıdaki gösterimde kaç tane görseli değiştirmesi gerekir? Konu anlatımımızda bahsetmiştik. İster büyük kütleli olsun, ister küçük kütleli olsun. Yaşam evresinin ilk basamağı bulutsu. O zaman küçük kütleli bir yıldızın yaşam evresini göstermek isteyen bir öğrenci birinci görseli değiştirmesine gerek yok.
Daha sonra geliyoruz büyük kütleli yıldız ama biz küçük kütleli yıldızın yaşam evresini göstermek istiyoruz. Dolayısıyla bu görseli değiştirmemiz gerekiyor. Kırmızı üst dev, büyük kütleli yıldızda kırmızı üst dev diye belirtiyorduk ama küçük kütleli yıldızda kırmızı dev olarak belirtiyorduk. Dolayısıyla bu görseli de yine değiştirmemiz gerekiyor. Süpernova patlaması, büyük kütleli yıldızın yaşam döngüsü süpernova patlamasıyla artık son buluyordu. Ama küçük kütleli yıldızda burada gezegenimsi bulutsu bulunmak zorunda. Dolayısıyla bu görselde değiştirilmeli. Ve kara delik, evet büyük kütleli yıldızların yaşam döngüsünün sonunda kara delik oluşabilir. Ama küçük kütleli yıldızda ne oluşuyordu? Beyaz cüce oluşuyordu. Dolayısıyla öğrencinin bu görseli de yine değiştirmesi gerekir. Dolayısıyla öğrencinin değiştirmesi gereken görsel sayısı 4 olarak karşımıza çıkıyor. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? B seçeneği olacaktır. Geldik bir diğer sorumuza. Çevrelerine ısı ve ışık yayan yıldızların farklı renklerde görünmeleri sıcaklık farkından kaynaklanmaktadır. Sıcaklığı en az olan yıldızlar kırmızı, orta sıcaklıktaki yıldızlar sarı, en sıcak yıldızlar mavi beyaz renktedir. Yukarıda verilen ifadeye göre sıcaklıkları arasındaki ilişki L büyük M büyük K olan yıldızların renkleri sembolik olarak nasıl gösterilebilir diye sorulmaktadır. Şimdi renklerine bakarak yıldızların sıcaklıklarını karşılaştıralım. A seçeneğine bakıyorum. L ile gösterilen yıldız mavi renkli, dolayısıyla sıcaklığı en fazla olan L. Daha sonra K sarı renkle gösterilmiş, sıcaklığı orta sıcaklıkta. M kırmızı renkte olduğu için sıcaklığı en az olan yıldız olacak. B seçeneği K mavi ile gösterildiği için sıcaklığı en fazla. Daha sonra M sarı ile gösterildiği için orta sıcaklıkta. L kırmızı ile gösterildiği için sıcaklığı en az olan yıldız olacak. C'ye baktığımız zaman L mavi ile gösterildiği sıcaklığı en fazla. M sarı ile gösterildiği orta sıcaklıkta. K kırmızı ile gösterildiği sıcaklığı en az olan yıldız. Ve D seçeneğine baktığımızda L beyazla gösterilmiş, sıcaklığı en fazla. K sarı olduğu için orta sıcaklıkta, M de kırmızı olduğu için sıcaklığı en az olan yıldız. Bizden ne istiyordu? L büyük, M büyük, K olmasını istiyordu. Bunu karşılayan seçeneğimiz de C seçeneği olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi geldik takım yıldızları ile ilgili bir soruya. Yukarıda bazı takım yıldızlarına ait görseller ve isimleri verilmiştir. Buna göre takım yıldızlar ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye sorulmaktadır. Görsellere baktığımızda da konu anlatımında aslında değinmiştik. Takım yıldızlarındaki yıldızlar hayali çizgilerle birleştirilir, bazı varlıklara benzetilir ve ne yapılacak? Onlara göre isimlendirilecek. Şunu da söylemiştik. Takım yıldızlarındaki yıldızlar arasındaki mesafeler çok çok fazladır demiştik. Seçeneklere geçelim. Sergiledikleri görünüm nedeniyle benzetilen canlılara göre isimlendirilir. O zaman bu ifadeye ulaşılabilir. Birden çok yıldızın bir arada bulunmasıyla oluşan yıldız kümeleridir. Evet, takım yıldızlarında birden çok yıldız bir aradaymış gibi görünecektir.
Bulundurdukları yıldızların arasındaki mesafeler eşittir. Biz demiştik ki yıldızların arasındaki mesafe çok fazladır. Ama bunların eşitliğinden bahsetmemiştik. Bulundurdukları yıldızların sayıları birbirinden farklı olabilir. Görselleri incelediğimizde de takım yıldızların bulundurduğu yıldızların sayılarının birbirinden farklı olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla C seçeneğindeki ifadeye ulaşılamaz arkadaşlar. Ve son bir sorumuz var. Hadi sorumuza geçelim. Gökyüzüne bakıldığında gözlemlenen bütün gök cisimleri dünyanın dışındaki evrenin geri kalan kısmı olan uzayda yer almaktadır. Buna göre dünya, evren ve uzayın büyükten küçüğe doğru sıralanışını gösteren aşağıdaki modellemelerden hangisi doğrudur? Modellemelerde dünya sarı renkle, uzay mor renkle, evren yeşil renkle gösterilmiştir. Bunları büyükten küçüğe doğru şöyle sıralamıştık. Demiştik ki en büyük olan evren, daha sonra uzay ve bunlardan en küçüğü de hangisi olacaktı? Dünya olacaktı. Bunları yazdıktan sonra renklerine bakarak hangi modellemenin doğru olduğunu görmeye çalışalım. Evren en büyük ve evreni yeşil renkle göstermiş. Dolayısıyla en dış halkada yeşil olmalı. Daha sonra uzayı mor renkle göstermiş. Bir iç halkada mor renk olmalı. Ve en küçüğü dünya, dünyayı da sarı renkle göstermiş. En iç halkada da dünya olmalı. O zaman modellememiz D seçeneği gibi olabilir. Evet arkadaşlar, konu anlatımını tamamladık. Gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir konu ve insanda merak uyandıran bir konu. Sadece derste sınırlı kalmayıp araştırmalarınıza devam edebilirsiniz. Konu anlatımı yaptıktan sonra karşınıza çıkabilecek soru tiplerinden 4 tane soru çözdük ve bu şekilde konumuzu tamamlamış olduk. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.